Me get a pop when the beat goes.
Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde ZULA oynuyoruz. 2vs 2 yapacağız. Yanımda Batuhan, Mert ve Ahmet var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Selam bebeğim.
Arkadaşlar ben Batu'ylayım. Mert de Ahmet'le aynı takımdalar. Sabotaj oynuyoruz. Haritamız Safranbolu, yani Dust 2'nin Türk modülü diyebiliriz. Hazır desin herkes.
Ya ben Çin malı şeyi. Çin malı. Çin malı da askı yani gençler.
Maçın adı Dark David, susar mısınız gençler?
Yo.
Yo.
Yo. Yo yo. Selam Acun abi. Almanya'da geldim, ateş edeceğim. Emre.
Ha.
En büyük kim?
Ben.
Yazıklar.
<laughs>
Ya. Alabilirim, yiyebilirim, ne yiyeceğim? Kuru ekmek mi yiyeyim lan, onu söylemeye çalışıyorum.
Bir kişi kaldı.
Ya abi çok iyiyim, lanet olsun ya.
Ahmet diye geliyorlar. Oradan devam.
Emre info ya. Şortta lan adam. Lan oğlum nasıl ölmezsin ya?
Zula kazandı.
Baba! Adam bombayla adam öldürüyor ya. Ahmet nerede ölmüştün? Emre gel gel. Şuna bir dua okuyalım. Burada ölmüştün değil mi Ahmet?
Bilmiyorum.
Rahmetli iyi bilirdik.
Eşheden la ilahe illallah. Eşheden de Muhammeden abdühü ve Resulü, yeter bu kadar.
Gel gel.
Sen de mi uğraş? Gebereceksen git cehenneme. Benim babanı da sevmez.
Seni hele hiç sevmem.
Lan oğlum bunlar gitmiş B'ye, haberimiz yok. Adamlar sizi satmış ya.
Tamam biz de gidelim şimdi.
Ah!
Tek başınasın. Bir kişi kaldı.
Ana! Emre midde, Emre. Emre midde. Hadi baba ateş et.
İki kişi. Zula kazandı.
See you again.
Mert B'ye geliyor, dikkat et.
Allah.
Ölmüş zaten Mert de.
Siz hayırdır oğlum?
Hadi öldü.
Siz hayırdır lan?
Bir kişi kaldı.
Mert B'de.
Bomba kuruldu.
A'ya kurdu değil mi?
B'ye kurdu.
B'de biz varız.
Ama gel baba ateş edeceğiz gel.
Neyse git öldür ya.
Mert ne yapıyorsun kanka?
Mert in aşağı konuşacağız.
Oğlum sen ne standart ya.
Tek başınasın.
Ana öldürdü ya lan.
Harbi mi?
Çabuk git oğlum, bomba patlayacak. Aşağı indi aşağı indi. Aa bomba patladı kanka. Kaç oradan. Canını kurtar Emre.
Allahu Akbar.
Vay.
Gladio kazandı.
Gördüm Fuat abi. Selam canım, ne yaptı? Fuat. Emre neredeler oğlum?
Bak önünden geçti. Orada.
Mert B'de.
Ler.
Aynen alırsan.
Bomba kuruldu.
A'ya kurdu. Arkandadır o. Ya
Ya abi nasıl ölmezsin ya?
Gladio kazandı.
Abi şu çocuk beni öldürüyor ya, çıldırıyorum ya.
Ne oğlum, ben sabahtan beri oynuyorum bu oyunu. Çözmeye çalışıyorum.
Batu Ahmet Mert.
Sabahtan
Batu gel. Batu yok.
kanka ben başka yere gittim.
He iyi, ben de gideyim yine buraya. Standart takılayım. Allah belanı Batu. <laughs>
Tövbe tövbe.
Heyecan yaptım.
Emre Emre girdiler Emre.
Nereye girdiler?
Bomba kuruldu.
AB.
Tek başınasın.
Lan oğlum ayıptır günahtır ya.
Oğlum A'da mı B'de mi?
B B. A A A A.
He.
Oh.
Gladio kazandı.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ama ya.
Harbiden.
Yeah.
Ahmet oğlum o ne? Sırtında balta var.
<laughs> Ha, bomba işini biz kuruyoruz.
Hı?
Sırtında balta var.
Gel Batu gel gel.
Emre.
Ha. Vurayım lan kafanı kafanı.
Hello bitch. Çekil oradan mal, şimdi sıkacak sana.
Gel. Gez gez arpacı.
Gel gel gel.
Bir kişi kaldı.
Ananı.
Gel çok özledim. Gel gel gel. Çok çaresizim. Gel gel gel. Böyle bitmesin. Gel gel gel. Sex on the beach.
Koru.
Ahmet dikkat et.
Bomba kuruldu.
O tarafı koru.
Bana da derdiler çakıcı. Short ben Emre. Kesiyor mu arkanı?
Geldi. Tamam gitti.
ZULA kazandı.
Baba.
Ha, iki önüne. Gel. Ya da gel gel gel. Aynen. Olmadı ya lan, olmuş ha. Sen oradan. Burada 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 burada.
Bir kişi kaldı.
What?
Allah.
Evet.
ZULA kazandı.
Oley!
Ben bir dua okuyalım.
<laughs> Gel gel. Artık gel.
Gel gel gel. Gel çok özledim.
Gel çok özledim. Gel gel gel.
Gel gel.
Koru ciğerim.
Bomba kuruldu.
Neredeler?
Bir tane CT'de.
Bir kişi kaldı.
Hangisini öldürdün?
Benim.
Ahmet'i.
Hehe. Tamam o zaman.
Mert oğlum zaten bomba patladı. Hiç gelmem.
Yani patlayacak şimdi.
Oğlum ben bombanın yerini bulamıyorum.
Olursa.
Oğlum yazıyor ya B A B diye.
Tamam da.
Ha B'de mi aldım onu bilmiyor oğlum çocuk.
Bulamıyorum.
B'de gel.
Vallahi bak.
Patladı zaten, gerek yok.
Patlayacak. Allah be, yine kaçamadım.
Zula kazandı.
Ben de öldüm ya lan.
Sen de mi öldün? <laughs> Nereden?
Buradan bebeğim tamam. Bana yapılır mı lan acaba onda?
Yap.
Yok kanka yapılmıyor.
Tek başına.
Oha tek attı. Baba rek.
Vallahi bile.
Gladio kazandı.
Senin seçeceğin tarafa
İyi oynadılar valla. Za kaza. Aha. Aman tanrım.
gel gel. Aynı yerden gidecek.
Emre.
Ha.
Emre. Geliyorum geliyorum dayan.
Ahmet arkadalar.
Emre dayan. Geldim yanına.
Bir kişi kaldı.
Buradalar Ahmet.
Tek başınasın.
Helal sana.
Hadi lan nasıl öldürdün?
<laughs>
Emre hadi kanka cana solda. Öldür işte bu
Ya.
Zula
ya.
Hayır.
kazandı.
Hayır.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.